Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz inşallah. Siz iyi olursanız ben de iyiyim. Allah'ın izniyle. Ben gene sizinleyim. YouTube kanalıma abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı unutmayınız. Ve e, hem Instagram'ım hem TikTok'um hem de YouTube'um Falcı Anneyim. Sayfanız ne varsa ricam siz abone olursanız ben de sizin bakıyorum yorumlarınıza, hemen YouTube'un yorumunu gördüğün gibi inan ki içinden çıkarıyorum ve seçiyorum ve bakıyorum gerçekten. Ee, bakalım toplu bir faldır ve genel bir fal. Kim açarsan onundur. Bakalım size ne çıkacak canım. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz siz de. Size gösterelim önce. Sonra okuyacağız. Bir hane dişinden sanki adım biri atmak istiyor ve haneye girmeyi. Ama bir türlü cesareti yok, sanki haneye girmeye cesaretsiz kalıyor ve böyle adım atıyor ve duruyor canım. Ve burada da bir, iki, üç tane hayırlı kapılar görünüyor da ama bu kapılardan sanki engel var, bir türlü adım atamıyor ve böyle kalmış sanki e, hanede bir şey olduğu gibi sanki böyle bir e, üstünden bir ağırlık, bir büyülük falan var. Kimse adım atamıyor bu, bu haneye canım. Bir de iki kapı var, engellidir canım şimdilikten. Küçük bir engeldir. Allah'ın izniyle bu engel kalktığın gibi ve istediğin neyse kavuşabilirsiniz canım. Buradan üç kişi arasından bir tartışma olacak. Dördüncü de gelip katıyor kendini içine ama büyüklerdir. Bir genç de katılıyor. Üç tane büyüktür gencin. Bir genç de katılıyor bunlara. Bir ağız tartışması, biraz sanki akraba tartışmasıdır ve bir şey için tartışacaklar. Dördüncü kişi çok genç, toydur daha. Bir kişinin çok kalbi kırılmış görüyorsun. Buradan bir ele bir kertenkele gibi biri sanki canını yakıyor ve onu üzüyor, tehdit gibi ediyor. Ve tehditler içinde kalıyor canım. Buradan da kaba kaba bir sıkıntı var. Bu sıkıntı böyle artık çıkmaz bir hale gelmiş. Nasıl olacaksa bilmiyor canım. O kadar bir zor durumdadır.
Birisidir, bir ölünüz var, çoktandır ölmüş ama e, hiç ölünü görmüyorsun. O ölüden sonra hep başına bir şeyler geliyor, bir sorun çıkıyor, bir üzüntü çıkıyor canım. Bu ölünün mezarına bilsen hangi dinleyicim yani. Kim dinliyorsa onların ölüsü, onlar biliyor kimdir helal etmemiş. Gitsinler ve oradan mezarına gitsin ve helallik oradan kendi kendine istesen. Belki o insan evinden huzur bulur yani. Yoksa bu ölmüş, onu helal etmemiş ve sürekli başına bir şey geliyor, iki geliyor, üç geliyor. Buradan bir kişi uzun boyludur, namaz kılıyor ve dualar ediyor. Bir kişi de mum yakmış, gene birisine dualar ediyor. Zor durumdadır çünkü. Bak görüyorsun burada bir horoz var. Bu horoz da bu kapıdadır. Bu kapıya girmeye çalışıyor, huzursuzluk yapsın ve kapıda giremiyor. Oradan beklemiş, öyle beklemededir canım. Buradan bir çam ağacı var. Bu çam ağacı da çok kuvvetli bir ilişkinin başlangıcıdır canım. Çok bu ilişki güzel, Allah'ın izniyle olacak ve çok mutlu olacak bir ilişkidir. Ya düğündür, ya nişandır, ya ne yapacaksa artık canım. Buradan iyi bir ilişki görüyorum. Buradan görüyorsun birbirine sarılmadan birbirini öpüyor. O kadar birbirini özlemiş iki kişidir. Kadın zayıftır, erkek uzun boylu, iri yarı yapılıdır yani tam boydadır. Kimse biliyor, çok özlemiş onu. Ama kadın sanki yolunu kesmiş, bırakmıyorlar yanına gelsin. Bak iki kolunu açmış ve ona sarılmaya çalışıyor canım. O kadar özlemiş canım. Buradan da bir mahkeme kapısı var. Hala o mahkeme kapısı bir kişinin belli olmamış ve bekliyor. Sonuç hala olmamış ve sonuç hala ertelenecek. Biraz daha ertelenme yani e, görüyoruz. Hala ertelenecek bir durumda görünüyoruz burada canım. Biri de çok seviyor canım, Allah'ın izniyle bir isteme olacak ve bir düğün, bir nişan, bir tantana, kalabalık görüyoruz. Rabbimin izniyle bir yerde bir kutlamadır yani. Birlikte yapıyorlar. Bu güzel bir şeydir. Biridir de sanki bir erteleme oluyor. Bir şey önüne koymuş, ya iştir nedir yapacak ama bu gece diyor yapacak. Gündüz oluyor diyor dika bugün de geçsin yarın.
Bugün geçti yarın, böyle erteliyor sürekli. Baksana kocaman tavus kuşudur. Bu tavus kuşu Allah'ın izniyle size çok çok iyi gelecek ve bu hem hanenize mutluluk, para, bol, zenginlik hanenize düşecek inşallah. Bak bir buradan bir bayandır, bebek bekliyor, çok istiyor, çoktandır böyle dileniyor gibi. O kadar dileniyor ki inşallah Allah'ın izniyle bir seneye kadar isteklerine kavuşabileceksin ve inşallah istekleriniz yerine gelecek canım. Bak buradan bir ay çıkmış, inşallah bir ayın içinden çok iyi bir haber gör, duyarsın canım. Ve iyi bir haberiniz olur çünkü buradan bir hanede görüyorsun iki aydınlık var. İki aydınlık yani iki müjde olacak. Hem maddi hem manevi İnşallah gerçekleşecek canım. Çoktandır beklendiğim bir haber, baksana hane dişine, ha içeri girecek ha içeri girecek. Allah'ın izniyle o haberi de duyarsınız canım. Rabbim izin verirsen. Ve buradan da görüyorsun üç kelime biri hakkından konuşmuş ve bir konuşma yapmış. Bu üç kişiyi senin hakkından gerçekten bir üç kelimedir de üç kişi de birliktedir. Senin hakkından konuşma yapmış. Sen bu konuşmayı duyacaksın. Kim bunu anlatmışsa sen bunu affetmeyeceksin. Tanıyorsun da belki eltin olabilir, görümcen olabilir. Yani yakın akrabadır bu. Duyarsın, bir daha konuşmazsın. Çünkü artık kendini muhafazaya alırsın canım. Ee, buradan da görüyorsun sanki böyle bir şey hayır dağıtacaksın. Bir hayır sadakadır. Yani düşünüyorsun dağıtmayı çoktandır. Bir dileğine kavuş, kavuşmuşsun, inşallah dağıtıyorsun. Böyle birikmiş bir yerden dağıtıyorsun canım. Bir kilit de görüyorsun. Burada bir kilit görüyoruz. Bu kilit ya ev alacaksınız, ya iş yeri açıyorsunuz, ya araba alıyorsunuz. Ama hangisidir daha belli değil canım. Bir bakalım tabağınızdan ne çıkacak. Canım benim. Bir göz aydınlığınız var ve bütün sıkıntılarını da bir kenara çekiyorsun. Ve bir kenardan iniyor. Sizden, siz o sıkıntıdan kurtulacaksınız.
Ve çok güzel bir nehir gibi su böyle tertemiz. İnşallah üstüne gidiyorsun, oraya gidiyorsun, tatile gidiyorsun. Neyse o e, suyun üstüne böyle tertemiz bir sanki iki üç gün birlikte senle sevdiğin kişi birlikte sanki bir böyle pikniktir, tatildir nedir birlikte geçiriyorsunuz canım. Görüyorsunuz bir gözyaşınız var. O gözyaşı da döküyorsun. Buradan bir kişi yüzü biraz sivri yani böyle uzun gibi görüyoruz. Boylu poslu çok yakışıklı bir kişidir. Seviyorsunuz ve çok seviyorsun. Onun yolunu gözlüyorsun. Çoktandır gözlediğin yolunu ve Allah'ın izniyle sürpriziyle birlikte size gelecek. Gene buradan güneş çıkmış ama güneşiniz bir nokta sadece aydınlıktır. O tekiler sorunlu yani karanlıktır şimdilikten. Yani şimdilikten engel var canım. İki haber sanki iki telefon biri edecek bir işe alınacaksın. İşiniz yok. O işe alınacaksınız canım. Bir kişinin yılanı sanki evin içinden. Ama hanenin içinde bir yılanı var biliyor da şüpheleniyor da canım. Uzun bir yolculuk yapacaksınız sanki iş seyahati ya da bir iştir böyle uçaktan baksana yolunuz açık ve fazla uzak değil, elli dakikalık bir yere gideceksiniz canım. Buradan fazla yol yapamıyorsun çünkü yoktur. Baksana buradan bir kişi de kanadını açmış sanki bu böyle dört kanatla yani size sahip çıkacak böyle bir insandır canım. Buradan da görürsün kocaman bir balıktır, köpek balığı gibidir. İnşallah hanenize bu sene düşecek bu, bu sıkıntıdan kurtulabileceksiniz Rabbimin izniyle. İyi bir müjdedir. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun ve sizi mutlu etmeye elimden gelene kadar çalışmaya çalışıyorum canım.